Tebuk Harbi'nde, Tebuk Harbi'ne hazırlanırken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz bu şeyle yapılacaktı. Rum'la ilk Resulullah'ın girişeceği harptir. Yol uzak, masrafı çok, Rum düşman da güçlüdür. Burada Beytülmal de kafi değil. Allah Resulü insanların gücü yetenler işte ne getirirse ordunun teçhizi için falan getirsin dedi. Harp olmadı gerçi, yani şey olmadı. Resulullah gitti ama Rum yoktu yani, gelmemişti. Şimdi bu şeyde insanlar getirirken Hazreti Ömer dedi ki bu sefer dedi Ebu Bekir'i geçeceğim dedi. Dinde memduh olan, güzel olan o hayırda yarışım, yarışma şeyi yani. Dedi bu sefer Ebu Bekir'i geçeceğim dedi. Götürdü şeyde malının yarısını götürdü verdi. İşte Ömer Faruk adildir ya, o da gözüküyor işte yarı yarıya. Ama Ebu Bekir sıddıktır. Bir geldi ki Ebu Bekir hepsini getirmiş. Yine geçemedi. O hepsini getirdi. Resulullah gördü, dedi ki ailene ne bıraktın dedi Ebu Bekir. Dedi Allah ve Resulünü bırakmışım. Peki e, malın hepsini vermek yoktu. Ebu Bekir nasıl verdi? Tamam. Burada ya bu has bir durumdur. Eğer yani ayet ve diğer bununla ilgili hadisler açıktır. Bu kesin. Buna muhalif olan şeylerde orada olayı tam bilmeden ona bakıp da o ana hükmü, kaideyi bozamayız. Mahsus bir durum olabilir. Veyahut burada dikkat edilirse çok hususiyet de aramaya gerek yoktur. Ebu Bekir radıyallahu anh bütün malını verdi de hiçbir kimseden Ebu Bekir'in bir gün bir şey istediği var olmuş mudur? Kendisi ve ailesi için kimse için bir şey talep etti mi? Başkasına muhtaç oldu mu? Kendisini hiç perişan etti mi? O her zaman verdi. Demek ki Ebu Bekir kazanıyordu. O anda mevcut olanı verdi. Ama ailesini muhtaç duruma düşürmedi. Dediğimi anladınız mı? Bizim burada yasak olan kendisini zelil edecek şekilde, kendisini sadakaya muhtaç edecek şekilde vermektir. Ha burada kendi ve ailesi hakkında eğer kendini biliyor, ailesini de biliyorsa, onlar bir bazı sıkıntılara tahammül edebilecekse, tahammül edebileceğini biliyorsa o zaman kardeşinin nefsini kendine tercih edebilir. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Onlar kendileri muhtaç olsalar kardeşlerinin nefislerini kendi nefislerine tercih ederler diyor. Bu yine zillete düşmek değildir. Ama meşakkate tahammül edebilir. Mesela o hadiseyi bilirsiniz çoğunuz. Birisini misafir etti değil mi sahabi? Resulullah'ın şeyiyle, emriyle evde yiyecek bir şey yok, ona ikram edecek bir şey yok. Hanım söyledi, öyle bir tedbir yaptılar. Gece ışık kapattılar sanki şey olmuş gibi, ışık yokmuş gibi. Ondan sonra tabağa koydu. Bunlar boş tabağın içine Çocuğu yatırdı. Hanımla kendisi de böyle boş tabağı yer gibi yaptılar. O adamın önüne koydular. Böyle ufak bir şeyleri vardı, yiyecekleri. O adama yedirdiler. Kendi de yiyormuş gibi yaptılar ki adam şey olmasın, rahatsız olmasın. Gecede Allahu Teala şeye işte Resulullah'a vahyetti, onu haber verdi o şeyi. Onun o halini var ya, müjdeledi. Sabah onu müjdelediler o adamı, o sahabeyi. Burada da nasıl oldu? Şimdi işte fukaha bu hadislerde diyor ki o zat hem kendisi hem aile efradı o bir gün o gecede aç olmaya tahammül eder. Dinleri hususunda bir fitneye düşmüyorlar. Fitneye düşmeyecek şekilde eğer tahammül edebileceği bir zarar varsa orada yapabilir bunu. Anladınız mı? Bu bir fazilettir. Onun için bak dengeyi çok güzel kurun. İşte af bu, bu manalara şamildir. Af yani malının ziyadesi, zaruri ihtiyacının ziyadesi kendisini zelil ve muhtaç duruma düşürmeyecek şekilde. O kısmı verin. Af infak edin. Affı infak edin. Yoksa şey değil. Kendi asli ihtiyacı olan zaruri kısmından değil.